Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Gülümse Kaderini dizisinin artık yeni fotoğrafları gelmiş oldu. 3. bölümden gelen mükemmel fotoğrafları sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dizimizin Erkan Meriçi, Fırat'ı, Doğan Bayraktar'ı, ve diğer oyuncuları esrarengiz görüntülerle ekranlarımıza geliyor. Dizimizin 3. bölümü ve muhteşem Sude Güler'i görüyorsunuz ve diğer oyuncuları izliyorsunuz. Hepsi birbirinden muhteşem oyunculuklarıyla yine baş döndürüyor. Eda karakteri, Fırat karakteri, Can karakteri, Ayşegül karakteri hepsi birbirinden muhteşem oyunculuklara sahip insanlar ve dizimizin 3. bölümünde harikalar yaratacaklar. Suudi Güler artık ve Eda ile birlikte